Selam arkadaşlar, bugün bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor kanalında yeni bir içerikte karşınızdayız. League of Legends'ta şampiyon takı-, tanıtımlarını çekeceğiz ve şampiyonlarla hakkında size bilgi vereceğiz. Ben de ilk başta Illaoi'dan başlamak istedim. Illaoi dünya birincisiyim sezon altıdan beri. Sezon altı, sezon yedi olması lazım. Bir de geçen sezon birinciydim. Bu sezon kasmadım birincilik bende zaten diye. Artık hani kasmakla da uğraşmıyorum. Bu arada beni tanımıyorsanız ben Berkay Berksun. Illaoi ve Tryndamere birincisiyim. İlk başta da birinci olduğum çarlarla başlamak istedim. Şimdi Illaoi'nin biraz yetenek kitlerinden bahsedeceğim. Bu arada mümkün olduğunca her hafta bu konsepti devam ettirmeye çalışacağız. Illaoi'nin yetenek kitleri pasife bir yere solungaç çıkartıyor, dokunaç çıkartıyor ve bu dokunaçlara W skillimiz sayesinde adamlara vurdurtabiliyoruz. Q yeteneğimiz de böyle ileri doğru bir skill atıyor ve minyonları biçmede ve adamlara damage atmada kolaylık sağlıyor. Ayrıca Q yeteneğimizi pasifi de bize can yenileme veriyor. Dokunaçların vuruşunda daha fazla can yenilemesi falan sağlıyor. Hemen iki level olduk. Erken iki level olmak önemli bu matchup'ta. Çoğu matchup'ta öyle Illaoi'de. Hemen Gragas'ı döveceğiz gördüğünüz gibi. Elo'da bu arada hesap gold bir. Şimdi devam ediyorum vurmaya adama. Adam da iki level oldu ama. Hemen kaçmıyorum. Gördüğünüz gibi erken ikinin avantajını güzel kullanıyorum. Buraya doğru flash atacak. Hop W'yu da attım. Hemen ilk kanı da almayı başardık diyecektim. İlk kanı bizden önce almışlar. Sıkıntı yok. Top lane ittirmeye devam ediyoruz. E skill'imizde adamdan ruhunu çekiyor. Adamdan ruhunu çektiği andan itibaren ruha vurabiliyorsunuz. Ruhu keserseniz tentekilleriniz çıkıp adamı rahatsız ediyorlar. Sürekli vurmaya çalışıyor her yerde. Kesemezseniz adam range'den çıkarsa yine tentekilleriniz adamı rahatsız ediyor. Bu da char'ın en iyi özelliklerinden bir tanesi. Sürekli ruh kovalıyor. Karşımızdaki adam da bu arada tutuştur olduğu için de çok rahat bir şekilde base'e gönderdik ve geri gelemedi. Yanlışlıkla kulenin altında vurduk adama. Şöyle bakın, elimiz de uzaktan atılıyor. Çektiğimiz zaman da böyle vurmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bunu kesersek veya adam alandan çıkarsa bakın göreceksiniz şimdi ne olacak. Aa, can aldı. Can yenilediği için ona da can geldi. Sıkıntı yok. Hemen burayı pushladık. Şimdi de geri çıkacağız. Pushladım dediğim bu arada ittirmek oluyor. Hemen base atıyorum. Normalde teleport atmanıza gerek yok bu lane'e ama ben adama tam agresif oynamak istediğim için teleport atıp adamı kule altında sıkıştırmak istiyorum. O yüzden agresif oynayacağım. Hemen teleport attım. Agresif oynamaya devam ediyorum. Şöyle bir şekilde. Illaoi'nin ultisi de ulti attığı zaman yere belli bir hasar vuruyor ve, e, yanındaki şampiyon kadar tentekil çıkartıyor. Yani pasifimizden dokunaç çıkartıyor ve dokunaçlar dokunulmaz olup hızlı bir şekilde vuruyorlar. Bunun önemi de ne? Ultiyi bastığımız zaman adama W vursak etrafındaki tüm dokunaçlar tentekil çıkartıyor. Dokunaç çıkıyor dolu ve dokunaçların hepsi hızlı vurmaya çalıştığı için adamı dövebiliyorsunuz. Bu arada takas girerek anlattığım için arada kelimeleri yanlış seçebiliyorum. Sıkıntı yok. Adamı şimdi kule altına hapsettik. Bundan sonrası kolay. Bu arada Elo arkadaşlar gold bir plat civarı falan olması lazım. Bu Elo'nun M M R'ı öyle hesabın. Normalde girdiğim günleri şu an ekranda göreceksiniz ama normalde, e, kuleye vurma giriyorum. Tahrip giriyorum ama bu sefer tahrip yerine yanlışlıkla diğer taraftan girdim. Sıkıntı yok. Hemen gördüğünüz gibi yine dövüyoruz. Gragas'ı bu arada öldürmek üzereyim. Ah be, az kalsın ölecekti. Onu da vursa flash atıp W'layacaktım ama sıkıntı yok. Gragas'ı tekrardan kule altına hapsettim. Şöyle vurmadık mı dojlamadı.
Adam bizim skillimizi dodge'lamayınca da yapacak bir şey yok. Şöyle W atacağım. Gördüğünüz gibi tutuştur attı ama Gragas'a da elveda diyoruz. Bu arada Hecarim de geldi. Hecarim'i de kesebilirim. Ulti için E'mi bekleyeceğim arkadaşlar. En önemli özelliği bu Illaoi'nin. Ah be, çekip ulti atabilseydim. Adam ölmüştü ama ulti için E'yi beklemek zorundaydım. E'yi çeksem çünkü adam da içime girdiği için iki tane tekil çıkacaktı. İkisiyle kesecektik. Neyse, sıkıntı yok, sorun değil. Illaoi'de yapmanız gereken, ben bu build'de Kaniçen alacağım ama İlah Sindiren'le de oynayabilirsiniz ama ben Kaniçen sevdiğim için Kaniçen alacağım. İkisini de almanız mümkünatı var. Ben Kaniçen tercih ediyorum dediğim gibi her zaman için. Ama İlah Sindiren'de kasanlar oluyor, olabilir. Neden olmasın? Her build her itemle olabilir zaten. Önemli olan kendi oyun stilinizi oluşturmak. Hani çıkıyorsanız da karşı çıkmıyorum. Tabii ki de çıkılabilir. Şimdi Gragas'ı dövmeye devam ediyoruz. Bu Illaoi'de en önemli şey zaten E çekmek söylemiştim. E çektiğiniz zaman adamı direkt dövüyorsunuz. Hemen buradan da dövdük. Şuraya da bir tane teki çıkartacağım. Güzel. Şöyle bir W ile iki tane tekili vurdurup hızlı bir şekilde lane'in pushlamasını sağlıyorum. Şuraya da bir Q attım. Bir de normal vuruş vurdum. Okey. Güzel bir şekilde pushlayacağız. Şimdi E çekip R'lersem E çektim. Şu an R'yi attım. Bakın iki tane tekil çıktı ve tane tekiller hızlı vuruyorlar. Şuna bir W daha atacağım. Adam ölecek. Bay bay diyelim Gragas'a. Yavaştan yolladık. Haftada bir bu serinin gelmesini istiyorsanız ve gerçekten öğrenmek istediğiniz şampiyonların skill'lerini, yeteneklerini, adlarını, belki de birçok bilgisini öğrenmek istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Ben yorumlara da bakacağım. İçerik çekerken o da bana yardımcı olacak. Bu kanala içerik çıkartırken yorumları da kale alacağım. Haftada bir inşallah bu videolar da gelecektir. Ya da görmek istediğiniz benle ilgili konseptler varsa League of Legends olsun. Genelde League of Legends tarafında olurum ama Valorant tarafında da görmek isteriz. Hani şunu görmek isteriz falan dediğiniz bir konsept varsa güzel olur dedim ama V niye öyle zorladı ki? Gerek yok. Dive atamayız çünkü ona. Benim için zorlu olur derken V orada yakalandı. Kassadin onu kesecek mi? Evet, Gragas'a öldü. Yapacağım bir şey yok. Gragas altı oldu. Beni de kesebilirler. Ben de öleceğim galiba çünkü ultim de yok. Şöyle E denedim ama şöyle vurmaya deniyorum. Şöyle Tentacle'in yakınında durmaya çalışıyorum. Çünkü Tentacle bana can yeniletiyor. Gragas da flash attı ve ben de öldüm. Neden böyle bir şey girişti bilmiyorum ama sıkıntı yok. Arka taraf tek yemeye başladığı zaman rahat bir şekilde bütün wave'i tek Q ile ittirebileceğiz. Üstüne zaten demirbaş kırbacı da var. Bunu Kaniçen de yapıyoruz. Kaniçen olduğu zaman da daha da rahat olacak derken Gragas da mid'e gitmiş. Ha, lane mi değişmişler? Bunlar ne yapıyor? Gel bakayım sen buraya. Evet. Hop. Kassadin ne yapıyor? Bizi kesebileceğini mi düşünmüş arkadaşlar? Hayır. Tabii ki de kesemez. Lane değişmeleri işimize geldi ve G G yazıyor. Gördüğünüz gibi bir kez kestiğiniz zaman jungle'ımız top'a geldi. Bir kez kestik. Maçı nasıl domine ettiğimizi görüyorsunuz. Hemen burada bir yerlere de tentakilleri çıkartıp oynayacağız. Şimdi şöyle kuleye de vurmaya çalışıyorum. Kuleyi de almak üzereyim. Aa, bana giriyor. Gel bakayım sen. Kas, al, Kassadin'in Allah'ı böyle bir dakikada böyle alma ihtimali yok. Yasuo geliyor ama benim E yok ya Yasuo'cum. E olsa seni çoktan kesmiştim ama E bekliyorum. E çektim. Şimdi bir de R atabilirsem kolay olur ama derken bana girmiyor ki.
Slow yiyecek. Bu arada E'yi kestiğimizde arkadaşlar slow yiyor. Bunu da hatırlat söyleyeyim. Bunu söylememiştim diye hatırlıyorum. Çok rahat bir şekilde öldürdük. Gördüğünüz gibi korkmanıza hiç gerek yok. Derken bunlar ne yapıyor? Kassa şey de burada. Morgana da burada. Karşı bot lane direkt bize koşmuş. Sorun değil, daha ultimizi kullanmadık. Ben şuraya gelin bir base atayım. Adam bana gelir mi? E çektim. Hemen şöyle bir de R flash kombosu var. Onu da birazdan göstermek istiyorum derken Morgana da öldü zaten. Manam benim az. Sadece tek sıkıntı o. Kastel'inden de E'yi çektim. R'ye mana yeter mi? Evet yetti. W'da atacağım şimdi. Kastel'in de orada öldüğünü göreceksiniz. Zaten V'de skill atmasa ölüyordu yine. Kastel'in zaten random atıyor gördüğünüz gibi. Yani Illaoi ile oynarsanız top lane adamlar geldiğinde üstünüzde kesmeniz çok kolay oluyor böyle. Bir daha da top'a gelmiyorlar zaten korkup. Genelde benim yaşadığım bir sıkıntı. Sonra top'a kimse gelmiyor. Top'tan oyunu bitiriyoruz. Şimdi Kaniçan aldım. Şimdi ayakkabı olarak Merkür mü alsam şey mi diye düşünüyorum. Karşımdaki adamlar A P ve C C'leri var. O yüzden Merkür aldım. Ve şimdi Sterak'a gideceğim. Olmazsa olmaz Illaoi itemi de Sterak'tır. Hemen Sterak'ı alıp devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, lane'e geldim şimdi. Şimdi ise wardlarımızı atacağız. Wardları atmak önemli. Bir tanesi buraya bıraktım. İki tane olduğu için bir tanesini oraya bıraktım. Diğerini de agresif bırakacağım. Adamları gördüğümüzde tentekilleri çıkartacağım. Yani dokunaçlarımızı çıkartacağım. Dokunaçları güzel yerlere çıkarmak çok önemli. Bakın bir tanesi mesela buraya çıkartacağım. Dokunaç nasıl çıkıyor derseniz dokunaçlar nasıl çıkıyor şöyle söyleyeyim size. Saniyesi geldiğinde yakın olduğunuz duvarda bir dokunaç varsa mesela bunun dibine gitmiyor. Mesela buradaysa şuraya çıkıyor. Şuradaysa buraya çıkıyor gibi. Aynı duvara, yani yakın duvara iki tane dip dibe atamıyorsunuz. O yüzden istediğimiz yerlere çıkarmak çok önemli. Kötü yerlere çıktığı da oluyor. Mesela bu çok iyi bir tentakil mi? Değil, hayır. Ama idare eder seviyede. Mesela bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya çıkarmak önemli. Agresif oynayacaksanız, buradaysanız. Lane'de de zaten bunları göstereceğim zamanla. Daha da öğrenirsiniz. Hemen burada dövmeye devam ediyoruz Gragas'ı. E çektiğimiz için bakın işkence çekiyor orada. Hemen tentakiller çıkıp vuruyor. Arkadan Hecarim gelmiş. Oo, severim. Kankam öldün Hecarim. Vurursam ölecek arkadaşlar R atarsam ama ben genelde R'mi harcamıyorum. Gördüğünüz gibi tentakil değerse yine orada öldü. Değmedi, güzel. Tek kişiye ulti atmayı mantıklı bulmuyorum. Çünkü şimdi hepsi gelecek. Hepsi geldiği zaman hepsini kesmek istiyorum. Yasuo Gragas duosu var bu arada. E çektim. İkisi birden öldü. Bay bay diyebilirsiniz artık onlara. Aa, tentakilim vurmuyor. Hayır. Ah be, tentakilim vurabilseydi oraya onu da öldürüp çıkacaktım ama yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Öldük, daha item bitmedi. Sterak bitse ölümsüz olacağız zaten. Sterak'ı alıp devam edelim yolumuza. Neden T P'mi atıyorum? Çünkü kolay oyunlarda karşı takımı daha da tilt etmek her zaman için size daha da çok şey kazandırır. Karşıyı tilt ettiğiniz zaman adamlar oyundan kopar ve kavga etmeye başlarlar. Ben de bunu yapmak için karşıma Gragas'ın gelmemesini sağlamaya çalışıyorum. Sürekli dövüyorum onu. Sürekli dövdüğüm zaman da adam oyundan sıkılıyor belli bir süre sonra. Hemen devam ediyorum buraya gitmeye. Şimdi buraya da çıkartacağım. Hop, buraya da çıkardık. Artık E'yi çektim. Gragas'cığım selamun aleyküm. Sana biraz vuralım. Şöyle gördüğünüz gibi rahat bir şekilde buldum.
Buradan da devam ediyorum. Bayağı büyük bir damage yedi bu arada Gragas oradan. Yarım candan az, hatta daha da yemeye devam ediyor. Tentacle bir daha vurdu. Çeyrek cana yakın canı kaldı yanlış görmediysem. Şimdi burada Tentacle'leri ikili çıkardık. Hatta üçüncüyü de şuraya kaçış Tentacle de vardır arkadaşlar. Bu da geriye doğru koyduklarımızda benim, bizim benim adlandırdığım bir adlandırma o kaçış tentakili. Kaçarken onlara doğru kaçabiliyorsunuz bunlar kesilirse. Agresif oynamayacaksanız derken bir bana karşı bir dört beş kişi kabaracak gibi. Sıkıntı yok. Şöyle E çektim. Oo, güzel. Morgana'cığım ne yapıyorsun? Gel bakayım. Ya Thresh falan attı da kanka benim çıkmama gerek yok ki bunlar. Bunlar kaçıyor. Yani gördüğünüz gibi bir dört beş v bir falan atacağız gibi duruyor burada. Ben de onu istiyorum zaten sabahtan beri. Hadi bakalım bir gelin de girin ya. Bir görmek istiyorum sizin beşinizi bir arada. Evet arkadaşlar E çektim. Aa, bana girmiyorlar. Daha R'ye bile atmadım. Öldü zaten o. Flash'ım da yok. Flash'ım olmadığı için kovalayamıyorum derken Morgana öldü. Arkada da yıkacan çekişiyor. Bu nasıl oyun diyeceksiniz. Evet, genelde Allah'ı oynadığımda oyunlar böyle oluyor. Arkada da Hecarim öldü. Bu adam da işkence çekişiyor. Hemen burayı ittirelim. Bir blue alsak iyi olacak aslında. Kafama şılap diye koydu adam yazmış. Hemen Yasuo'yu da çekmeye dedik. Oo, güzel kalkan kardeşim. Ama ama bana karşı öyle oynamamanı öneririm ya. E, ne yapıyorsun? Hemen R atıp kan, kan içini de basmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ve üçünü birlikte öldürmeyi de başardık. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde hepsini kesebiliyorsunuz. Şimdi Sterak alacağım. Burayı pushlayalım mı? Manam yok, manam yok. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Kaç oradan, kaç. Bir kaç. Şunu da aldık arkadaşlar. üç K'ya yakın parayla, iki buçuk K parayla base atıyoruz. Şimdi Sterak alacağız. Üstüne ölümün dansı gideceğim. Olanları sonrasında siz düşünün. Şimdi arkadaşlar karşı blue çıkacak. Onu bekliyorum gibi diyebilirim. Çünkü bana blue çok lazım derken bizim takım midde ölüyor. Ben bir geleyim de onlara bir selam vereyim ya. Gel buraya. Caitlyn nereye gidiyorsun kanka? Seni orada keserler ama canım benim. Hemen E'de çektim gördüğünüz gibi Yasuo'dan. Burada Yasuo'yu dövüyorum. Kastel'in de bayağı tilt. Orada kaçmaya çalışıyor ama ya ben Blue'ya gidiyorum ya. Benim umurumda değil o taraf. Hemen burada Blue'yu aldım. Şimdi mid lane'i ittireceğim de Thresh de benim peşimde geziyor galiba. O da öyle istiyor galiba canı. E çektim. E çektiğim an gör, dediğim gibi E çektiğim adam neredeyse öl- ölme kıvamına gelir. Canı çok az. Tentacle'den deme içerse orada ölecektir. Ah, dodge'ladı, yemedi. Şimdi hemen şuraya da gireceğim. E çektik yine Kassadin'den. Kassadin'i de bir base'e yollamak istiyorum. Evet, Kassadin de base'de. Ona da bir bay bay diyelim hemen. Hatta Caitlyn ulti basıyor ama Hecarim'e basmış Caitlyn. Niye Hecarim'e bastı? Gördüğünüz gibi midde de takımınızla birlikte baskı kurabiliyorsunuz. Sadece tapa gitmenize gerek yok. E çektiğimi keserlerse herkesi base'e gönderiyorsunuz. Şimdi bir tane daha çekeceğim. Şu tentakilim çıksın. Onu da şuraya bir yere yerleştireceğim. Karşılıklı yerleştirmeyi unutmayın. Bunlar önemli. Şöyle bir denedim. Yasuo'dan da çektim. Yasuo'yu yine base'e yollayalım. <laughs> Gördüğünüz üzere. Yasuo yine nerede can çekişiyor? Arkada can çekişiyor. Şuradan bir tane daha E çekeceğim. Gördüğünüz gibi onu da çektik. Hop. Onun da canı bayağı az kaldı. Çok güzel. Son bir vuruş kaldı. Ne yapıyorsun Kassadin'cim sen?
Ah be, ona range yetmedi. Sıkıntı yok, öldüremezler öyle. Hemen R attım. Ama Yasuo da ulti atacak gibi oradan bana. Yo, atmıyor. Yasuo ne yapıyorsun? Range'im mi yetmiyor? Range'im yetti. Evet, Yasuo'yu da öldürdüm gördüğünüz üzere. Şuradan da E çekip orayı da öldüreceğim. Hop tak. üçte üç atmayı da başardık. Illaoi böyle zevkli bir çar. Bu kadar kolay vurabiliyor karşı takımın kafasına. Şimdi şöyle bir Q deneyeceğim. Aa, gerçeğine de değerse bu arada o Q. Hem illüzyona çektiğiniz E'ye ruha hem de gerçeğine değerse adamların yapabilecek ne yazık ki hiçbir şey olmuyor. Maçı böyle çok erken bir dakikada açabiliyorsunuz. Hemen burayı da ittiriyorum. Hemen top lane inhibitörüne de vuruyoruz kulesine. Morgana'dan da E çekeceğim derken güzel dodge'ladı bu sefer. Ve karşı takım beş evetle F F veriyor. Yani bunu genelde çok sık görür müyüz? Yani görüyoruz Illaoi oynadığım maçlarda. Başka şampiyonla eğiticileri de arkadaşlar kanala gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla hangi şampiyonların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Yorumlara bakıyor olacağım. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.